Evet arkadaşlar, 2020 msü sınavı matematik 40. soruya bakalım. Şimdi öncelikle soruda ne diyor onu okuyalım öncelikle arkadaşlar. Özdeş 6 tane kare dik prizma şekildeki gibi birleştirilerek ayrıt uzunlukları 12 birim, 12 birim ve 18 birim olan bir kare dik prizma oluşturmuştur. Buna göre kullanılan özdeş prizmalardan birinin yüzey alanı kaç birim karedir diyor. Şimdi arkadaşlar soruya dönelim. Şimdi ayrıt uzunlukları 12 birim diyor. Yani şu uzunluk bakın şurası 12 birim olacak. Şurası 12 birim. Şurası da 12 birim. Yüksekliği ise ne olacak arkadaşlar? 18 birim. Şimdi şu üç ayrıt eşitse demek ki her bir ayrıta ne kalacaktır? 6 birim. Burada her bir ayrıt eşitse her birine ne kalacaktır? 6 birim. Şimdi şuraya baktığımız zaman arkadaşlar şuradaki prizmanın şuraya taşıyacak olursak bakın şöyle çizelim prizmayı. Tabanı kare olan bir prizmadan bahsediyor arkadaşlar burada. Bakın şöyle tamamladık. Bir kare prizma oluşturduk. Yani taban ayrıtları ne olacak arkadaşlar? 6'ya 6 olacak. Bakın buradan gözüküyor zaten. O zaman burası 6'ya 6. Yüksekliği ne olacak arkadaşlar? Yüksekliği ise 12 olacaktır. Şimdi bu özdeş prizmalardan birinin yüzey alanını soruyor. Yüzey alanı formülü neydi? Arkadaşlar yanal alan artı 2 tane taban alanıydı. Şimdi buranın tabanı 6'ya 6 ise tabanı da kare ise taban alanı ne olacaktır arkadaşlar? 36. Yani biz burada ne diyeceğiz? 2 çarpı 36. Yanal alan nasıl hesaplanıyordu? Taban çevresi çarpı yükseklik olarak hesaplanıyordu. Taban çevresi 24 çarpı yükseklik 12. Şimdi 24 ile 12'yi çarpacak olursak arkadaşlar 288 olacaktır. 2 çarpı 36 ise 72 olacaktır. Dolayısıyla 288 ile 72'yi toplarsak demek ki yüzey alanı ne gelecektir arkadaşlar? 360 gelecektir. Doğru seçenek D şıkkı olacaktır.